Şubat 2011 tarihinde milyonlarca insanın duaları eşliğinde ebedi hayata uğurladığımız Erbakan hocamızı anmak için bir aradayız. Bu buluşmamızın Erbakan'ın anlamanın yanında anlamamıza da, anmanın yanında anlamamıza da vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Durma dur. Sen olan dostlarım diyorsun.
Konuşmama başlamadan önce bir duygumu ifade etmekten geçemeyeceğim. Hakikaten şu muhteşem salona, şu muhteşem tabloya bakınca etkilenmemek mümkün değil. Allah sizden razı olsun.